Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerden gelen yoğun istek üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı savaş teknolojilerine bakacağız. Hemen ilk savaş makinemizle başlayalım. Keskin nişancıların korkulu rüyası ateşkes. Tam bir keskin nişancı avcısı olan ateşkesin üzerinde tam 8 adet mikrofon bulunuyor. Şunu da hemen belirteyim. Ateşkesin dedektörlerini aktif eden şey yoğun sinyal işletme sistemleri. Şöyle düşünün arkadaşlar, keskin nişancı hedefine kilitleniyor, odaklanıyor. Tam tetiği bastığı anda o çıkan ses var ya, işte o ses ateşkesin bütün radarlarını aktif ediyor. Bu vesileyle aktif olan ateşkes merminin hızını, yönünü, nereden geldiğini yüksek doğruluk payıyla bulabiliyor. Ayrıca kurduğunuz ortamda tam 24 saat boyunca kesintisiz çalışabiliyor. Eğer korumak istediğiniz bölgede herhangi bir keskin nişancı namluyu böyle sağa sola çevirip ateş ettiği anda ateşkes size diyor ki al kardeşim az kes. Artık ikinci maddemize gelebiliriz. Türk askeri için giyilebilir teknoloji Cenker projesi. Hemen şunu söyleyeyim, Cenker projesi Türkiye'de ilk arkadaşlar. Sistem toplamda 2 kilogram olmakla birlikte kola, göze ve kulağa takılan aparatlardan meydana geliyor. İçerisinde barındırdığı yazılım sayesinde o birliğe katılan tüm askerlerin sağlık ve mühimmat bilgilerini karargaha iletebiliyor. Tabi aynı zamanda birbirlerine de iletebiliyor. Yani burada kesintisiz iletişim diyebiliriz. Cenker'le birlikte askerler 1. Giyilebilir bilgisayarlar, 2. Akıllı muharebe sahası gözlüğü, 3. Akıllı saat, 4. Nabız ölçer, 5. Komuta bilgisayarı, 6. Dayanıklı bataryalar, 7. Hassas konuşmaya açık gırtlak mikrofonları, tabi dışarıdan ses almıyor bu gırtlak mikrofonları, 8. Canlı görüntü aktarabilen kamera, yani şöyle düşünün, komutanlar merkezden operasyona gönderdiği birliğin durumunu ve etrafını canlı canlı izleyebilecekler. Son olarak yazılım tabanlı telsiz ve silah monte komuta birimine sahip olabiliyorlar. Yaklaşık değeri 5000 dolar olan bu mühimmatlar sayesinde bir asker operasyona gittiğinde hem kendisine hem arkadaşlarına hem de karargahına eş zamanlı olarak bilgi aktarabiliyor. Bu şu anlama geliyor. Akıllı saat ve nabız ölçer sayesinde olur da bir asker yaralanırsa onun sağlık durumu hakkında yola çıkan sağlık ekibi neyle karşılaşacağını önden biliyor. Yani adam ağır mı yaralı, hafif mi yaralı, nedir ne değildir, bu durumların bilgisini önden sağlıyor. Bence oldukça etkileyici bir sistem. Üçüncü teknolojimiz ilk yerli elektromanyetik sapan. Yanlış duymadınız, bu silahın adı bir sapan arkadaşlar ama ona sapan denmesinin nedeni içerisinde barındırdığı barutsuz ateşleme sistemi. Tabi böyle hafif bir şey sanmayın, attığı mermiler ses hızından 10 kat daha hızlı gidebiliyor. Ayrıca adından da anlayabileceğiniz gibi bu bir hava savunma sistemi. 30 kilometre menzili olan sapanın çalışma prensibini ise hemen şöyle anlatayım. Pek çoğunuzun bildiği gibi arkadaşlar, bir iletken üzerinden elektrik geçtiğinde elektromanyetik bir alan elde etmiş olursunuz. İşte bu birbirine paralel olan iki iletken arasında bir armatür koyarsanız bu armatür ikisi arasındaki iletişimi sağlayacak ve bir fırlatma gücü ortaya çıkaracaktır. Bu şu anlama geliyor, barut ve patlayıcıya göre hem daha ucuz hem de daha güvenli. Dördüncü silahımız NATO kriterlerini tam 6 kez aşan MC-28SA modeli tabanca.
Girsan tarafından üretilen bu tabanca arkadaşlar NATO'nun atış testlerinde şov yaptı. Nasıl mı yaptı size hemen şöyle söyleyeyim. NATO normalde tabancaları test ederken 10.000 atış limiti koyar. Emniyet Genel Müdürlüğü bunu 15.000 atışta dener. Fakat MC-28SA'nın mühendisleri bu atış testinde tam 60.000 atış yapmışlar. Bu da şu anlamı geliyor: NATO'nun kriterlerini 6'ya katlayan bir yerli silah. Ayrıca kendi alanında dünyada ilk olan, sonradan entegre edilebilen opsiyonel emniyet mandalları ve gövde ile şarjör değişmeden 9 mm'den 40 kalibreye geçebilecek bir modüler yapısı var. Şunu da ekleyeyim, biraz havamız olsun, 40 ülkeye birden satış yapılacak. 5. maddemiz F-16'ların yerini alacak milli uçağımız TFX. Öncelikle arkadaşlar TFX ülkemizin tarihinde üretilen ilk savaş uçağı olacak. 2025'li yıllarda seri üretime geçileceği şu andan öngörülüyor, yani ortada henüz bir uçak yok. Ayrıca şunu da belirteyim, uçağın radar ve sensör sistemleri Aselsan tarafından geliştirilecek. Fakat üretici firma TAI. Şunu da hemen belirtelim, tabii ki de bir savaş uçağı olduğu için radarlara düşük yakalanma özelliğine sahip bir maddeyle kaplanacak. 6. askeri teknolojimiz yeni savunma füzelerimiz Hisarlar. Hisar, askeri üs, liman ve tesis gibi alanları korumak için üretilmiş bir hava savunma sistemidir. Hisar'ın amacı da şu arkadaşlar: sabit veya döner kanatlı uçaklara, seyir füzelerine, havadan karaya atılan füzelere, insansız hava araçlarına karşı etkileyici ve caydırıcı bir gücü kendisine barındırması. İki tip füzemiz var arkadaşlar. Hisar A 10 km, Hisar 0 ise 16 km kadar menzile çıkabiliyor. Ayrıca şunu da hemen eklemem gerekiyor. Hisarlarımız da modüler bir yapıya sahip, değişen konum ve koşullara göre yeniden komut alabiliyor veya bir şeylerini ekleyip çıkarabiliyorsunuz.
3, 2, 1, ateş!
7. savaş makinemiz SOM füzeleri. Yine modüler bir yapı karşımızda. Ayrıca havadan karaya atılma sistemiyle çalışıyorlar. SOM füzelerinde esas amacı yüksek güvenlikli donanmalara, işte ne bileyim kara birliklerine, askeri tesislerine veya denizde gezen savaş gemilerine karşı kullanılıyor. Olayı da şu arkadaşlar, alçak irtifada uçuş yapabiliyor ve radara daha az görünüyor. Yani olayı biraz özetleyecek olursak sinsi sinsi toprağa yakın bir konumdan gidip bom diye hedefini ortadan kaldırabiliyor. Bunu yaparken de radara yakalanmıyor tabii ki de. Türkiye'deki savaş uçaklarından ne bileyim F-16 gibi uçaklarımıza çoktan entegre edilmiş durumda zaten. Şimdi hazır olun, yaklaşık 250 km hıza kadar çıkabiliyor ve üzerinde bulunan görüntüleyiciler ve çeşitli teknolojiler sayesinde hem hedefin hem de çevresinin yüksek çözünürlüklü görüntüsünü karargaha kadar ulaştırabiliyor. 8. Listemizin şahı, padişahı Altay Tankı. Altay Tankı'nın en önemli özelliği %100 yerli yapım olmasıdır arkadaşlar. Ayrıca 1500 beygirlik dizel bir motoru ve saatte 90 km hıza çıkabilecek bir yapıya sahip. Zırhından da hemen bahsedeyim. Tamamen kompozit malzemeden kaplanmış, yani oldukça güçlü. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. İçerisindeki yazılım sayesinde otomatik bir tank koruma sistemi etrafında küre gibi aktif. Yani sağından solundan yerden herhangi bir yerden gelen tank savar atışlarına veya işte roketlere karşı Anında cevap verip o roketler tanka yanaşmadan imha edebiliyor. Üzerinde bulunan silah ise 120 mm'lik 55'lik yivsiz top. Ağırlığını da hemen söyleyeyim, 60 ton olan bu tosunumuzun içerisine tam 4 kişilik askeri personel sığabiliyor. Üretim maliyeti ise birim başına 5.4 milyon dolar. Ve böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Hemen şurada size bir anket hazırladım. O ankette burada size anlattığım maddelerin hepsini bulabileceksiniz. Sorum da şu: sizce en etkileyici olanı hangisi? Ayrıca video ile ilgili görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Hemen iki yanımda durmakta olan videolara tıklayarak bambaşka Webtekno içerikleri izleyebilir. Ayrıca şurada da abone ol butonu var. Ona da basarsanız kanalımıza abone olursunuz.